Hazreti Ömer'in halifelik döneminin başlarında, Suriye'nin fethi sırasında Yermük mevkiinde Bizanslılarla Müslümanlar arasında çok çetin bir savaş olmuştu. Ağustos 636. Bu savaşta Müslümanların komutanı Seyfullah lakabını taşıyan Halid bin Velid idi. İşte bu savaşın kızıştığı sırada Bizans ordusunun önde gelen komutanlarından Cerece, Yorgi, öne çıkarak Halid bin Velid'i yanına çağırdı. Omuz omuza yanaşmış atları üzerinde iki komutan şöyle konuştular. Halid, bana doğru söyle. Allah'ın peygamberinize gökten bir kılıç indirdiğini ve o kılıcı sana verdiğini söylüyorlar. Sen de bu kılıcı kime çekersen onu hezimete uğratırmışsın. Doğru mu? Hayır. Allah bize peygamberini gönderdi. O da bizi imana davet etti. Resulullah aleyhisselam iman ettiğim sırada bana şöyle demişti. Sen, Allah'ın müşriklere çektiği bir kılıçsın. Sonra da zafer kazanmam için bana dua etti. Böylece bana Seyfullah, yani Allah'ın kılıcı ismi verildi. Siz bizi neye davet ediyorsunuz? Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed aleyhisselamın onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmeye, onun Allah'tan getirdiği şeyleri kabul etmeye davet ediyoruz. Bugün dinimize giren kimse sizinle aynı mükafata erer mi? Evet. Bugün sizden İslam'a giren, belki bizden üstün olacaktır. Çünkü bizim peygamberimizden gördüğümüzü siz görmediniz. Bu konuşmadan sonra, Yorgi Hazreti Halid bin Velid'in yanına geçerek İslam'a girdi. Onun çadırında guslederek iki rekat namaz kıldı. Halid bin Velid ile çıkıp atına bindi. Bizanslılarla savaşa girişti. Bizanslılar durumu görünce çok şiddetli bir hücuma geçtiler. Sonuçta savaşı Müslümanlar kazanırken ancak iki rekat namaz kılabilmiş olan General Yorgi o gün şehit olmuştu.
Abone ol, hayra ortak ol. Unutma, bir beğeni, bir paylaşım bile nice Müslümanın kalbine hikmet ulaştırmamıza vesile olabilir. Birlikte daha çok gönle ulaşalım.